Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Uluslararası Bor Sempozyumuna katılan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, hidrojenin yakıt olarak kullanımının ana hedeflerden biri olarak belirlendiğini, yerli kömürden hidrojen üretiminin de bu konuda ilerleme sağlanabilecek alanlardan biri olduğunu belirterek, şimdilik bu konudaki maliyetler yüksek ama bu alandaki teknoloji geliştikçe zaman içinde daha erişilebilir bir maliyet noktasına ulaşacağız dedi. Dönmez, enerji verimliliği ve yenilenebilir enerji kullanımının azami düzeyde yaygınlaştırılmasına yönelik çalışmaların devam ettiğini belirterek, son yirmi yılda enerji yoğunluğumuzu yüzde yirmi beş azalttık, yenilenebilir enerji payımızı yüzde elli dörde çıkardık. Yenilenebilir kaynaklardan elektrik üretimi ve enerji verimliliği sayesinde yıllık doksan milyon ton sera gazı emisyonunu engelledik dedi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye ve Libya arasında hidrokarbon alanında mutabakat muhtırası imzalandığını açıkladı. Çavuşoğlu, batısıyla, doğusuyla, güneyiyle Libya bizim için bir bütündür ve çok kıymetlidir. Milli birlik ve beraberliği engellemeye, kardeş kavgası çıkarmaya yönelik hamlelerin karşısında durmaya da Türkiye olarak devam edeceğiz ifadesini kullandı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Genel Müdür Yardımcısı Abdurrahman Tiryaki, Sakarya Gaz Sahası'ndan Filyos'a kadar yapılacak yüz yetmiş kilometrelik boru hattına ilişkin çalışmaları gelecek günlerde bitirmeyi umduklarını ifade etti. Tiryaki, borular program çerçevesinde devam ediyor, önümüzdeki günlerde bitirmeyi umuyoruz dedi. Gazprom, Kuzey Akım bir ve Kuzey Akım iki boru hatlarında basıncın normale döndüğünü ve sızıntıların sona erdiğini duyurdu. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Avrupa Birliği'nden gelen eleştirilere karşı Almanya'da enerji fiyatlarının düşürülmesi gerektiğini savundu. Olaf Scholz, gerçekten de elektrik ve gaz fiyatlarının yeniden düşmesi gerekiyor. Biraz absürt bir şekilde yükselen fiyatların uluslararası alanda tekrar düşmesini sağlamak için hep birlikte çalışacağız dedi. Gazprom, Moldova'nın doğalgaz ödeme yükümlülüklerini yirmi Ekim'e kadar yerine getirmemesi halinde sevkiyatları durdurabileceğini bildirdi. Avrupa Birliği üyesi ülkeler Rusya'ya yönelik sekizinci yaptırım paketi konusunda anlaşma sağladı. A B dönem başkanı Çekya'nın resmi sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda üye ülke büyükelçilerinin Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlarda siyasi anlaşma sağladıkları belirtildi. Paylaşımda yaptırımların Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Ukrayna'nın bazı bölgelerini yasa dışı ilhakına karşı güçlü bir yanıt olduğu aktarılarak sekizinci yaptırım paketinin yazılı olarak onaylandıktan sonra A B resmi gazetesinde yayınlanarak yürürlüğe gireceği bildirildi. Beyaz Saray, A B D Başkanı Joe Biden'ın OPEC ve OPEC dışı bazı üretici ülkelerden oluşan OPEC Plus grubunun günlük petrol üretimini Kasım'dan itibaren iki milyon varil azaltma kararından dolayı hayal kırıklığına uğradığını açıkladı. Haftanın önemli gelişmelerini aktardık. Gelecek hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.